İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hususan minhum ala umerâil müminin Hazreti Ebi Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum ve nefsi asiyete bi takvallah innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم استعيذ بالله يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Aziz müminler, okumuş olduğum ayet-i ilahiyede Rabbimiz hali hayatımızda bize ulaşan tebliğatında, bize ulaşan talimatında aynen şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler topluluğu. Bakınız şurada elhamdülillah şu topluluğun sıfatı müminler topluluğudur. Meyhanede toplaşan insanlar da biliyorsunuz meyhane topluluğudur. Kumarhanede toplananlar kumar topluluğu. Daha buna benzer. Ama şurada ibadethanede, Rabbimizin huzurunda, Kur'an'ın muhatabı olarak toplanan bizlerin sıfatı ne oluyor? Müminler topluluğu. Ya eyyühellezine amenu hitabının muhataplarıyız. Allah'a bundan dolayı sonsuz hamdü sena olsun. Bizi mümin kabul ediyor, bize hitap ediyor, bizi muhatap kabul ediyor, bizi karşısına alıyor, huzuruna alıyor. Milyarlarca insan var. Bu insanların kaçta kaçı Allah'ın huzuruna gelebiliyor. Bu ne muazzam saadettir. Ey müminler topluluğu, bakınız. Rabbimiz burada ikaz ediyor. La tulhikum envalukum. Enval mallar demek biliyorsunuz. Her çeşit mal. İkiye ayırıyorlar malları biliyorsunuz. Menkul mal, gayrimenkul mal. Yani taşınabilir, taşınmaz mal diye ikiye. Hepsi dahil bu ayette. Emvalüküm ve la evladüküm. Evlat, kız çocukları ve erkek çocukları. Hepsine birden kitabımız ne diyor? Evlat diyor. Evlat, çocuklar. Ne olacak bunlar?
La tulhiküm, bunlar sizi oyalamasın. Bunlar sizi meşgul etmesin. Bunlar sizi alıkoymasın. Bunlar sizi geri koymasın. Neden ya Rabbi? An zikrillah. Allah'a ibadetten, Allah'ı zikirden sizi geri koymasın. Malınız, mülkünüz ibadetinize engel olmasın. Çoluğunuz, çocuğunuz Allah'a kul olmanıza engel olmasın. İkaza bakın. Kur'an'ın ikazı, Kur'an'ın irşadı böyle. Niçin bunu söylüyor? Niçin bu talimatı bize ulaştırıyor kitap? Efendiler, mahşerde, biraz evvel kürsüde de naklettiğim gibi hesap gününde, mahşer gününde hesabı görüldükten sonra insanlar cehenneme mi, cennete mi gideceği belli olacak. İslam itikadına göre şu anda cennet de hazır durumda yaratılmış, cehennem de hazır durumda yaratılmış. Ama henüz işletmeye açılmadı. Cennet ve cehennem ne zaman açılacak? Hesap gününden sonra. Herkesin hesabı görüldükten sonra, bütün hayatının hesabını verdikten sonra cennet de cehennem de açılacak. Cehenneme gitmek durumunda olanlar cehenneme, cennete gitmek durumunda olanlar da cennete gidecekler. O zaman <clears throat> cehenneme gitmek durumunda kalan insanların neler söyleyeceğini, tıpkı dar ağacının altında idama giden insanların son sözünü söylemesi gibi. Hani idama giden adama sorarlar son sözün nedir? Artık o son söz çok mühimdir. Yalanı olmayan, perdesi olmayan, yanlışı olmayan bir sözdür. Son sözünü söyler o adam. Aynen bunun gibi cehenneme giderken söyleyecekleri sözler var. Onların bir kısmını Kur'an-ı Kerim naklediyor. Niçin naklediyor? Ders alalım, ibret alalım diye. Henüz mahşere daha çok var. Henüz mahşer günü gelmedi. Ama o gün olacakları Rabbül Alemin Kur'an'da bize haber veriyor. Tedbir alalım, ders alalım, o gün onların düştüğü hataya düşmeyelim, onların düştüğü ateşe düşmeyelim diye vallahi Kur'an'da çoklarını haber veriyor. Onlardan birisi de okuduğum ayet-i kerimenin manasıyla alakalı. Diyecekler ki orada cehenneme gitmek üzere sevkiyata başlamadan önce diyecekler ki şagaletna emvaluna ve ehluna. Ya Rabbi bizi malımız mülkümüz meşgul etti, vakit bulamadık, zaman bulamadık, 5 vakit namazı bile kılamadık.
Orucumuzu tutamadık, zekatımızı veremedik, hacca gidemedik. Ha bugün ha yarın diye tehir ettik. Nihayet ecel geldi, bizi aldı, vakit bulamadık. Şegaletna bizi meşgul etti. Nedir meşgul eden? Emvaluna, mallarımız. Bakın yani söyleyecekleri sözler bunlar adamların. Hakikaten şimdi bizim halimiz bu. Efendim niye namaz kılmıyorsun diyor, vakit bulamıyorum diyor. Niye şunu yapamıyorsun, vakit yok. Ne zaman vakit bulacaksın? Daha niye geldin dünyaya? Maksadın ne, gayen ne, davan ne, derdin ne, niye dünyaya geldin? Bu vakti bulmak için Allah seni gönderdi buraya. Ömrün sınırlı, sayılı, herkesin bu hayattan alacağı nefeslerin sayısı vallahi belli. Ne kadar nefes alıp vereceğimiz yazılmıştır. Mühim olan bu nefesleri onun yolunda tüketip tüketmemektir. Onun yolunda eser bırakıp bırakmamaktır. Çünkü hesap istenecek bizden. Sure-i Yasin'de biliyorsunuz Rabbimiz ne diyor? Ölüleri, ölen insanları tekrar dirilteceğini haber verdikten sonra ve nektübü mâ kaddemû ve âsârahum. Hayat boyu insanların yaptığı şeyleri, yaptığı eserleri, tesirleri mektübü, Arapça ketebe yektübü, katip yazmak demektir. Hepsini yazıyoruz diyor Rabbim. Ve nektübü yazmaktayız. Ma o şeyi ki kaddemu takdim etmişler, ne yapmışlarsa ve asarahum eserlerini yazmışız, tespit etmişiz. Günün birinde, hesap gününde bunlar ortaya çıkacak diye Rabbimiz hepsini yazdırıyor, tespit ettiriyor, kayda geçiriyor, banta alıyor, teşhis ettiriyor. Böyle olunca malımıza, mülkümüze kapılarak, eşyamıza, maddemize kapılarak eğer kulluktan geri kalmışsak, cihattan, İslam'dan, namazdan, ibadetten, camiden, cemaatten uzak kalmışsak, o zaman hayatta olmamızın manası ne? Yaşayışımızın manası ne? İnsan olmamızın, Müslüman olmamızın manası ne? İşte bu şegaletna bizi meşgul etti ya Rabbi, yapamadık, edemedik diyenler orada mazeretleri kabul edilmeyecek. La te'tezirul yevm, bugün size mazeret yok denecek. La, bakın lam elif geliyor. La te'teziru, özür kabul etmeyiz. Niye? Demin okuduğum ayet-i kerime bize ulaşmadı mı? Ya eyyühellezine amenu, ey müminler! La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Malınız, mülkünüz, çoluk çocuğunuz sizi Allah yolundan geri koymasın. Bu emir size ulaşmadı mı? Bu hüküm size gelmedi mi? Duymadınız mı? İşitmediniz mi? Denecek ve Kur'an'ın tebliğatı ve talimatı orada bizi bağlayacaktır. O münasebetle şu fani hayatımızı, sayılı dakikalarımızı, sayılı nefeslerimizi onun yolunda tüketmeye, onun yolunda harcamaya, onun yolunda kullanmaya çalışırsak akıbetimiz güzel olacak inşallah. Rabbim cümlemizi kulluğuna kabul eylesin. Ela inne ahsenel kelam وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله، الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله في السر والعلن، واجتنبوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم.